Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün saat, şu anda saat tam 26 ya. Saat 5'i 20'de ben yine ev aldım. Bu arada arkadaşlar, ne diyeceğim biliyor musunuz? Yok ama ya. <laughs> Burada da geldiler. Her neyse, olabilir böyle şeyler. Her neyse, şimdi daha yeni de bu videoyu çekmek için uğraşıyordum ki anneannem odama baskın yaptığı için çekemedim. Thanks.
Sen ne şey içmek istiyorsun? Daha doğrusu içmek istiyor musun? İstemiyorsan hiç söylemeyeceğim.
Neyle mi? Çikolatalı.
Okey.
Tamam, bay bay. Hadi git. Video çekiyorum mal.
Onaylıyorum.
Bugün herkes yani odaya baskın yapmakla meşgul ablacığım. Neden? Özge abla sen ne yapıyorsun şimdi orada?
Ben kırılmışlar, ben niye?
Kırılmışlar. Daha yeni şuradan böyle.
Ama bak çıkmıştı. Bak şimdi. Burası çıkıp ya ondan böyle oluyor. Bak daha
Kim? Anladım. Evet, burası da şöyle açtığımda şöyle oluyor. Evet, bu evi kime özenerek aldım? Birincisi İnci'ye, biri... Anneanne. Biri... Yani olmuyor. Her neyse. Bu arada üst kat İnci'nin odası olsun. İnci karar verdik bunu da. Şöylece. Şunu şöyle yapalım. Sonracığıma. Kulağını sağır olduğunda. Evet, bunu şuraya koyalım. Ay çok lüks. Zürafa mı bu ne? Şunun da resmini koyalım. Ve perde var burada. Ben perdeyi ne yapacağım kardeş? Hı? Ha, açık perde için. Tamam şöyle. Hı, tamam. Duralım. Şunu yatağın yönünü değiştirmek istiyorum. Kötü gözüküyor. Yatak seni değiştireceğim kardeş. Küçücük. Yok mu ya? Evet şöylecek. Lan daha tamam değiliz ya. Tamam şimdi şunu şuraya koyalım. Sonra şuradan şöyle bir şey alalım. Bu ne? Bu ne bilmiyorum. O yüzden almamıza gerek yok. Vay. Vay vay vay. Ne güzel de para makinemiz var lan bizim. Lüks diye buna denilir işte. Bu ne lan? Anam. Vay anasını ya. Oo. Oo. Tamam şunu da şuraya koyalım. Şöyle tuvaleti de şuraya koyalım. İnşallah. Oha diyecektim. Diyecektim ve şarjım %5. Bu sefer ben odaya baskın yapacağım. Ben de odada kimse yokmuş. Evet. Yani bir kapıyı kapatayım. Yani bu hakkım var mı sizce? Bu hakkım var. Aa şarjım. Ha, tamam. Evet şimdi. Ne yapıyorduk en son? Ha. En son lüks içinde geziyorduk. Woo! Bu ne lan? Hadi bakayım sen süpür. Süpürmüyor tabii ki de. Boş yere koymuşlar onu ya oraya. Her neyse şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım sizce? Tabii ki de. Salon olmadan bir bok olmaz. Evet bunu buraya koyunca olmuyor. Bok gibi oluyor. Sonracığıma şöylece. Hayır hayır şakaydı bu tabii ki de.
Masa. Evet. Masa koyacağız şimdi. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Nedeni yok çünkü. Yani siz masa koymaz mıydınız? Herkesin bir masası yok. Düşünsenize. Herkes, hiç kimsenin bir masası yok ama sizin var. Sizin yok ama onların var. Düşünün. Kötü değil mi? Aynen. Öyle. Tabii ki de bizim masamız var. Oyunda tabii ki de diyorum. Yani yanlış anlamayın. Gerçekte değil. Gerçekte de var ama. Yani bundan size ne, ben de bilmiyorum yani. Bazılarınız diyordum mesela. Bundan bize ne? Hı. Aynen. Yani ne diyeyim ya? Her neyse çok konuşmuyorum. Gerçi buraya kadar çok konuştum ama. <coughs> Her neyse. Öksürmeyeceğim. Evet, şuraya şunu koyuyoruz. Şurası bitki alanı. Oha lan. Acayip büyüksünüz ya. Benden de büyükler. Neresi komik? Ben de anlamadım. Her neyse kardeş, şimdi bunu... Oo, tam lüks üstüne lüks. Neden bunu buraya koymak gereksinimi duyuyorum ki ben? Her neyse ya, lüks görünsün. Zaten lüks görünüyor abi, benim bu sorunum ne? Allah aşkına yani. Oo. Her yer ışık oldu sorry. Ve şöylecek şunu koyuyoruz. Oh. Ne güzel ışıklı alan. Neden burası karanlık olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, şöylece koyuyoruz ve koyduk. Ronaldo top koydu. Evet, şuradan. Bu ne lan? Her neyse hiç oraya... Oha! Lan bu ne? Vay anasını. Vallahi billahi lüks. Yemin ederim lüks. 1500 tane de şundan koyalım. Evet, bunu kimlerden çaldığımı söyleyeyim. Ay çalmadım gerçi. Ben satın aldım. Satın almayanlar var. Bunu kimden özenerek aldığımı söyleyeyim. Ki kimden biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Evet, o yüzden söylüyorum. Ve anneannemin süpürge sesi hala burada ve devam ediyor ve annemi çağırıyor. Yuh ama ya, yuh ama ya. Bir insanı düşünürsünüz ya. Her neyse arkadaşlar, size demiyorum bu arada, alınmayın. Evet, bu şunun içine bakıyorum lan. Tamam, bu bokumuza yaramaz. Lan burayı ne yapayım Allah aşkına ya? Burayı ne yapacağım? Hı? Köpeğime oda yaparım abi. Ve ablacığım baskın yaparak gelmesene burada. Yani kapı çalma diye bir şey var. Kapat lan. Hah, tam doğru düzgün kapat en azından. Anneannem geliyor. Kapatma şeyleri de yok anne. Lan! Evet, bugün delirmek mümkün. Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ben de bilmiyorum aslında. Şimdi. Buraları... Efendim anneanne. Evet, beni çağır. Evet, şimdi şey yapacağız. Şöylecek. Göbeğimizin. Evet, bu oraya olmadı. Bu ne bu arada? Biz onun içine sığabiliyor muyuz? Dur, bir karakterden deneyebileceğim. Sığamıyormuştuk o zaman. Tamam. Bunu koyacağız. Sonra şuradan şunu koyacağım. Lan var ya, biz çok zenginiz abi. Durun arkadaşlar, birileri bir şeyler deniyordu. Bakalım biz de yapabilecek miyiz? <sighs> Tabii ki de şey olmadan olmaz. Durun, bir süt dökmeyi deneyeceğim. Bok olur. Bir bok olmaz ya boktan. <laughs> Tamam şimdi. Yapacak başka bir şey yok. Şunu koy. <laughs> Bunun tipi. Sonra başka bir şey yok yani.
Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Sonra şunu böyle koyalım. Yuh ama ya, yuh ama ya, yuh ama. Bu arada şunu çok merak ettim ya ben. Ha, zilmiş, ne alaka ya. Tamam, her neyse. Sonra şuradan bir şey bulmamız lazım bence. Evet, bir şey bulmaya çalışıyoruz. O şey ne acaba? Ben de bilmiyorum valla. Ne koysak ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Dur bir dakika. Vay bismillah ya. Koyalım şuraya da bir tane. Bu ne? Kutular var 1500 tane. Oo, oo, paralar. Paralar bulduk, paralar. Nereye koyalım bunu, paralar? Vay anasını ya. Ben de bu kadar da düşünmemiştim. Mistim ne lan? Miştim. Şunu şöyle koyalım. Acayip zengoyum ya. Tamam. <laughs> Bu ne alaka? Lan bunda. Evet, başka yapacak bir şey yok ki. Ne koyalım yani? Ha, şey koyalım bence. Şuradan. Şunu koyalım. Köpeğim ne olur burada? Aa, köpeğimin olan oyun alanı olsun. Aynen. Çok mantıklı bak. Tamam. Evet, şunu kapatıyoruz. İstediğimiz zaman açabiliriz. Ve şuralara da bir şeyler koymayı düşünüyorum. Ama hepimize bu eşyalar nasıl yetecek? Kızım ben gideyim de ablanın yanına gideyim. Hani o üniversitede ya. Tamam ana. Hadi annem. <laughs> İyice tek başımıza kaldık. Durun ya. Bir bunu denemek istiyorum. Vay anasını. Lüks içinde yaşıyoruz. Evet. Şöyle ikinci kata. Evet. 5 saattir. Allah bismillah ya, burası ne? Gözükmüyor. Heh. Bir sabah yapalım bakayım. Tabii ki bu mutfağı şey Queen'deki gibi yapacağım. Abla özür dilerim Queen abla da yani. Özür dilerim abla, başka bir şey demiyorum. Tabii ki de izliyorum. Aboneyim bu arada. Yani abone değilsin neden izliyorsun diyenler için. Aboneyim. Ve de çok mutluyum valla abone olduğum için. Bence siz de abone olun yani. Şöyle. Tamam şimdi. Şuradan. Hiçbir bok bilmeyen cahil ben. Evet, 5 saattir. Heh, tamam. Bu ne bu arada? Bunu koyacağım. Bunu şuraya. Başka şey onu koydum. Yalnız bu ne bilmiyorum. Daha yeni bilmiyorum. Bunlar sandalye, bunlar biliyorum. Tamam, ses kısalım. Efendim anneanne. Evet arkadaşlar, şimdi şey şuradan şey alacağım ve şuraya koyacağım. Şöylecek. Şuraya. Böyle. Tamam. Şimdi şurada değil, buraya. Tamam. Şimdi buraya iki tane şundan, çünkü İnci ile ben iki kişi işte. Tamam, şimdi iki tane şundan. Tamam. Sonra bunlar ne? Şuraya koyayım bunu. Tamam. Sonra bunları almayacağım.
Sonra şu kaplardan. Yuh ama ya. Lan yuh. Şuradan. Sonracığıma işte şu olur mu? He. Tamam şimdi geldim. Şimdi şunu koyalım buraya. Sonra ne koyalım? Durun.
Havluyu ne yaptınız? Ay daha kendi kötüleneceklerim var.
Kimler?
Şunu giyeyim şimdi, tamam mı? Çok hoşuma gidiyor mesela. Ama diyecekler ki yok yakan çok açık. Yok şuranı kapat, yok buranı.
İşte gömlek de giysen.
Değil, yalan benim.
Ha ben işe giderken dedim
Yok şimdi. Şunu böyle giydim ya daha iyi. İyi rahat giysen delirtti beni yani.
Neyi taytı mı?
Şu açık ya şöyle. Kapatıyorum da hani. Bu orta açık saçık gezmiyorum. Ki kafasını çözüm. Mesela şey
Ay.